Herkese merhabalar, mutlu haftalar diliyorum haftanın başında. Yine umarım güzel bir hafta geçirirsiniz diyerek güzel dileklerimizle başlayalım istiyorum bu haftaya. Ee, arkadaşlar bu falımız genel bir fal, izleyen kişiye özel. Zaten düzenli olarak takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ama ilk kez karşılaşanlar olabilir aranızda. Bu arada burçlara da devam ediyorum. Mümkün olduğunca elimden geldiğince daha hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışıyorum. iki bin yirmi beş yılı kahve fallarında en son dün Başak, Başak'tan önce bir de Aslan'ı bakmıştım. Evet, Aslan ve Başak Burcu'nu yorumladım. Bugün de Terazi Burcu'nun iki bin yirmi beş yılı kahve falı gelecek. Astrolojik sırayla gidiyorum arkadaşlar. Koç'tan başlamıştım. Hepsi sırasıyla gelecek. Onu tamamladıktan sonra da Ocak ayı açılımlarına başlayacağım. Bu arada iki bin yirmi beş yılı tarot açılımlarını da yapmıştım. Oynatma listelerinden izleyebilirsiniz. Burcunuzun kahve falını ve tarot falını izlemediyseniz diyeyim. Ve hemen şöyle fincanınızı açalım bakalım. Bugünkü falınız neler söyleyecek? Evet. Sizlere de göstereceğim arkadaşlar fal boyunca. Evet arkadaşlar, o kadar uzun bir tırnak çıkmış ki cadı tırnağı gibi, şunu gördünüz mü? Eliyle birisi işaret ediyor ama parmağını bir şeylere sokuyor. Yani bu ne demek aslında biliyor musunuz? İşi olmayan, haddi olmayan bir şeylerle uğraşmak. Özellikle bu dönemde lütfen dikkat edin. Kötü enerji, negatif enerjiden bahsediyorum. Bu büyü olur. Laf sözle ortalığı karıştırmak olur. Israrlı bir şekilde nazar etkisi bırakmak olur ama var. Böyle bir şeye dikkat edin lütfen. Ha bu demek değil ki birilerinin sizinle uğraşması sizde kötü bir etki yaratacak ama şu var. Negatif enerji her zaman için o negatif enerjisini yayar. Size zararı dokunmaz ama huzurunuzu kaçırır. Yani bilirsiniz çünkü sizinle uğraşıldığını. Burada biliyor musunuz hani düzenli olarak benimle uğraşıyor, işte evet bana büyü yapıyor, evet işte ortalığı karıştırmak için şu, şu lafları söylüyor gibi böyle bir kişinin ısrarlı bir çabası olabilir şu yakın zamanda. Gerçekten bunu fark edebilirsiniz. Dikkatli olun diyorum. Evet. Şunu söyleyeyim, gardınızı alın arkadaşlar. Sanki tüm rakiplerinizin, çevrenizdekilerin böyle bir size karşı cephe alma dönemi gelmiş gibi. Niye biliyor musunuz? Bir yerlerde sivriliyorsunuz galiba. Huyuna gitmemeye mi başladınız insanların? <clears throat> Her şeye evet dememeye mi başladınız? Dikkat çekmeye mi başladınız? Bir yer, bunlardan biri, yani biri veya hepsi belki de bir yerlerde gerçekten böyle bir insanların size karşı böyle bir yaklaşımlarında, bakın şu demek değil ki herkes size düşman oluyor. Bunu kastetmiyorum ama tavırlarında eski o samimiyeti hissetmeyebilirsiniz. Bir şey var. Hafiften bir kıskançlık enerjisi almak, hafiften bir rekabet enerjisi. İşte bunları hissetmek diyeyim. Böyle şeyler olabilir. Evet, bir yerde de arada kalmışsınız bakın. Yani şey tarafını seç deniyor sanki. Ya ben bir taraf olmak zorunda değilim ki. Benim me- meselem değilse olmak zorunda değilim. Ama burada sanki hani sevdiğiniz iki arkadaşınızın işte atıyorum birbiriyle çekişmesi arasında kalmak gibi buna benzer bir durum yaşayabilirsiniz. Evet, size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kendinizi kötü hissettiğiniz bir durum var ve sizin esas çözümünüz, yani esas çözümü bulmak için diyeyim, biraz daha kendinizi kötü hissetmeniz gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki yani niye ben kendimi kötü hissediyorum? İyi bir şey mi bu? Evet, iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü bu çıkışın anahtarı, bunu unutmayın. Kendinizi kötü hissetmeden buradan nasıl kurtulurum diye asla tam olarak çabalamazsınız. Yani ne zaman esas atağa kalktığınız şey budur. Kendinizi kötü hissetmeniz lazım. Mesela hani bir bazen konuşmalarda duyuyorsunuz ya, mesela diyor ki azmettim, işte otuz kilo verdim, kırk kilo. Durduk yere otuz kilo, kırk kilo verilir mi? Verilmez. Muhtemelen birileri ona sürekli kilosuyla dalga geçti. Birisi kilo aldı diye terk etti onu. O dibi gördü ki ondan kurtulmak için bir aksiyon alması gerektiğini fark etti. Anlatabiliyor muyum? Yani burada da bu var. Sizde de bir itici güç oluşturması açısından evet şu an kötü hissediyorsunuz. Diyor ki bundan biraz daha kötü hissederseniz siz o çıkışı bulacaksınız. O yüzden kötü hissetmenin de iyi yanlarını görün arkadaşlar. Ve kendinizi her kötü hissettiğiniz duygu için hayır ben çok sürekli mutlu olamazsınız bir defa. Ee, o kötü duyguları da yaşamak lazım ve onun çıkış anahtarı olduğunu unutmayın. Göreceksiniz. Yaşarken anlayacaksınız ne demek istediğimi. Evet. Ellerinizi böyle en yukarı uzatmışsınız arkadaşlar. Tepeden bir şeyleri topluyorsunuz. Yani diyor ki sanki almak istediğiniz şeyleri böyle hep uzaklara yerleştiriyorlar. Yani nasıl desem hep böyle bir bir şeylerle uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Kolayca elde ettiğiniz bir şey olmuyor arkadaşlar. Hayatınızda hep böyle mi oldu? Yani işte mesela fakir bir ailede doğmak gibi ya da işte hiçbir zaman hiçbir yerde bir tanıdığımız olmadı. Hep bütün işlerimizi kendim daha fazla uğraşarak hallettim gibi gibi. Yani böyle ama hallediyorsunuz. O size bir güç katmış. Onu da söyleyeyim. Bu ara yine böyle bir şeylerle uğraşabilirsiniz. Ya burada bir isyan görüyorum aslında ama yine de o isyanı çok ufaktan verip genelde e, atağa geçmek diyeyim. Hani bak herkes halletti. Ben ama hiç yapamam. Ben, mesela herkesin eşi yapıyor. Ben tek kendim yapmak zorundayım gibi bir şey bu aslında. Sizi hayatta böyle bir hep bir mücadele halinde görüyorum. Evet, şöyle diyeyim, aile içerisine aniden gelecek bir para görünüyor. Şimdi aniden dedim, bu hemen anlamında değil arkadaşlar. Buradaki aniden biraz daha beklemediğiniz bir para olmasını gösteriyor ama yine hızlı sayılır. Çünkü birkaç haftaya kadar gelecek. Aile içine diyorum, size değil ailenizden birine de gelebilir mesela. Böyle bir durum var. Evet.
Dalga geçer gibi bakmış birisi. Bu kişiyi önemsemeyin. Erkek bir erkek bu. Muhtemelen kısa boylu bir erkek. Kısa ya da orta boylarda suratı yuvarlak diyebileceğim bir erkek arkadaşlar. Burada size böyle bir, bir konuda küçümsüyor mu desem, kendini mi üstte görüyor? Bu kişinin böyle patron ya da otorite konumunda bir şekilde biri olması çok daha yüksek bir ihtimal. Ama diyor, bakın bu kişinin böyle yapması da sizin işinize gelecek. Sizin bu ara yaşayacağınız bütün kötü duygular, bütün olumsuz durumlar inanın sizi bir güçlendirecek. Sana inat yapacağım gibi. Geçenlerde bir video izlemiştim. Bak orada da vardı. Türkçe hocası rencide etmiş öğrenciyi. İşte Türkçe yapamayan hiçbir şey yapamaz diye sınıfın ortasında rencide etmiş. Ben hiç Türkçe yapmadan Türkiye iki yüz otuz altıncısı mı oldum bir yerde diyordu. Bak ona rağmen yapmış. O onda itici bir güç oluşturdu çünkü. Evet yani şu an bu da örneğe uydu. Onun gibi bir şey. Ee, o yüzden kendinizi böyle şeyler yaşadığınızda hemen üzmeyin diyeyim o kadar. Evet. Evet, kabuslar gördünüz mü arkadaşlar bu ara? Neden böyle bir kuru kafa gibi bir şeyler çıkmış ya da e, korkularınız mı depreşti? Ne oldu? Hani yani mesela şu olabilir, ben evde yalnız kalmaktan korkuyorsam ve eşim şehir dışına çıkmışsa, ben evde tek başıma kalacaksam korkularım depreşmiş olabilir. Hava karardığında, gece yatarken vesaire. Bakın ya böyle bir şey olmuş ya da rüyalarınız, kabuslarınız e, böyle görmeye başlamışsınız. E, burada geçici bir süreç olarak böyle bir korku e, depreşmesi gibi bir şey görüyorum arkadaşlar. Evet. Burada tartışmalı bir konu var ama bu konuda son sözü siz söyleyeceksiniz. Yani sizin istediğiniz olacak diyor. Hani belki eşinizle bir konuda inatlaşıyorsunuz ama dediğim gibi sizin istediğiniz olacak. O yüzden işinizi ferah tutabilirsiniz şimdiden. Bir de aydınlık bir yere üç dört kişilik bir gidişiniz var. Sanki dışarıda bir yerde bir buluşmak gibi. Hani mesela uzun zamandır görmediğiniz lise arkadaşlarınızla görüşmek mesela şu anda örnek olarak verdim. Hani buna benzer bir şey gibi sanki. Aydınlık, çok aydınlık ve çok temiz. Çok sevdiğiniz, çok değer verdiğiniz düzgün insanlarla görüşmek diyeyim bu. Böyle bir durum yaşayacaksınız diyelim ve şöyle bir de tabağınıza geçelim. Evet. Kapatırken hep kenarlara gelmiş bu sefer. Evet. Ya şöyle diyeyim, övüyor mu, yeriyor mu belli değil. Çaktırmadan eleştiren biri var karşınızda. Yani sanki kendileri çok mükemmelmiş gibi böyle bir de cesaretleri de yok. Üstü kapalı yermeye çalışıyorlar. Güzel bir şey söylüyormuş gibi başlayıp ama diyerek bu tarz şeyler duyabilirsiniz. Bu konuda konu siz değilsiniz, konu kendisi. Kendisinin yeterli hissedebilmesi için size yetersiz hissettirmesi gerekiyor. Bazı insanlar böyledir arkadaşlar.
Ee, onu söyleyeyim. Ben hep söylüyorum ya mesela Okan Bayülgen'i sevmiyorum diye, ısrarla da o adama <laughs> örnek vermekten bıkmayacağım. Niye sevmiyorum biliyor musun? Çünkü kendisini zeki göstermek için karşısına bir aptal koymaya ihtiyacı var. Ve hala da keşfette karşıma çıkıyor Instagram'da. O kadar sinirleniyorum ki. Her lafından, iki lafından biri aptal bakın. Yani bu kadar gelişmiş bir insan aptal kelimesini bu kadar çok kullanmaz yani. İşte sizin eleştiren bir kişi de aynen bu. Kendisi demek ki yetersizlik duygusu yaşıyor ki sizi yetersiz hissettirmeye çalışmak için böyle gizli gizli sizi yeriyor. Aynen böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Evet, bakın yine görüyorum. Bilinçaltınızda bir korku enerjisi depreşmiş. Arkadaşlar neyden korkmaya başladınız bu ara? Ya da zaten hep korkum olan bir şeyle yüzleşmek zorunda kaldım dediğiniz bir şey mi yaşıyorsunuz acaba? Yani yalnız kalmaktan korkmak, korkmak, karanlıktan korkmak, hayvanlardan korkmak. İşte ne bileyim mesela yükseklik korkunuz varsa uçağa bin, bineceksiniz yakın bir tarihte. Bu böyle bir şey mi bilmiyorum ama korkularla uğraşabilirsiniz bu ara ya da rüyalarınızda böyle bir durum olabilir. Bakın görüyor musunuz? Bilinçaltının e, korku olarak harekete geçmesi. Korkularınızı yenmek için hani de, diyorlar ya çok şey bir işte üstüne gideceksin. Hani deriz ya çok klişe. Gerçekten üstüne gitmek gerekiyor bu arada. Ama tabii kendinizi zorlamadan yavaş yavaş pat diye bir anda, yani hayvan sevmiyorsanız kucağınıza bir anda kedi oturtup sevemezsiniz tabii ki, bu zordur. Ama yavaş yavaş uzaktan uzaktan öyle bir önce birkaç adım yaklaşmak, sonra hafiften başını okşamak, sonra böyle birazcık daha yanaşmaya çalışmak, öyle adım adım olur yani. Bu korkunuz neyse bu şekilde e, bir üstüne gidin diyeceğim. Bir de uzak bir yerden görecek, gelecek güzel bir haber var arkadaşlar. Sanıyorum bir sekiz gün, yani bir sekizli vadeden bahsediyor. sekiz gün veya ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi gibi bir tarihte de olabilir. Böyle bir tarihte alacağınız güzel bir haber olacak. Onu söyleyeyim. Evet. Bir de bu ara vereceğiniz kararlarda ikilemler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Hep böyle bir kararsız kalmak. Demek ki sizi e, kararsız bırakacak kadar benzer seçenekler ya da e, genel anlamıyla ikisi de iyi hangisini seçeyim diyebileceğiniz e, durumlar olacak diyeyim. Evet, e, yakın zamanda gireceğiniz bir kalabalık ortam var ve burada ilginin merkezinde siz olacaksınız. Sizin için toplanılmış bir kalabalık değil fakat buna rağmen ilgiyi siz çekiyorsunuz gibi bir şey var burada. Nedenini bilmiyorum ama e, bir şekilde ilgi topluyorsunuz diyeyim. Hmm, şöyle anlatayım. Elinizde bir şey var ve bu elinizdeki şeyi siz bir anda atıyorsunuz. Yani bir anda çabalamayı bırakabilirsiniz bir konuda.
Yeter, buraya kadardı. Ben artık e, uğraşmıyorum. Siz ne haliniz varsa görün gibi bir şey. E, bir yerde bunu yapıyorsunuz. Hangi konuda yaparsınız bilemem ama böyle bir durum. Bir de bir N harfi görüyorum ben. Adında ya da soyadında N harfi olan birinden bir haber mi bekliyorsunuz? Bir telefon, bir mesaj, bir iletişim, bir şey. Bunun gelmesi var. Bir hafta on gün sanıyorum. Böyle bir sürede bunu alacaksınız. Evet. Birini hayatınızdan çıkarmak size çok iyi gelecek ama bu kişiyi hayatınızdan çıkarmanız çok uzun sürüyor arkadaşlar. Tabut olarak belirmiş burada. Yani tamamen kendi içinizde öldürmek diyelim mecazi bir şey olarak. Burada yani neden bu kadar zor oluyor? Bu kişiyle yakınlık bağınız varsa evet bu kişiyi hayatınızdan çıkartmak zor olabilir. Belki aşk olarak çok sevdim, o yüzden hemen olmuyor diyor olabilirsiniz, bilmiyorum ama bu kişiyi hayatınızdan çıkardıktan sonra hayatınızın kalitesi artacak resmen. Yavaş yavaş çıkıyor ama kimse bu kişi bilmiyorum ama böyle bir şey var. Evet, birisi şöyle elini toplamış tam göğsünün orada ve böyle eğiliyor önünüzde. Sen ne istersen ben yapacağım. Ee, bu ara birazcık birilerinin başınızda pervane olduğunu görebilirsiniz. Bu bir isteğin yansıması da olabilir. Yani size sizden daha sonra bir şey isteyebilmek için şu an huyunuza gidiyor olabilir. Kötü niyetlidir demiyorum. Direkt çıkarcılığa da bağlamayalım ama tabii ki yani durduk yere de değil yani. Her şeyin de bir karşılığı var. Bundan kaynaklanabilir arkadaşlar. Evet. Hmm. Bir şeylerinizi daha fazla gizleme. Yani şöyle malınızı mülkünüzü diyorum. Ortada bırakma. Yani şöyle bir şeyler mi yaşadınız? Çok saçma şeylerden ben yanlış anlaşıldım ya da bana laf geldi. Yani ne bileyim işte ben şunu yemedim döktüm. Aa niye döktüm, bize verseydin ya da şöyle yapsaydın, demek ki paran çok ki bunu çöpe atıyorsun düşüncesine yol açıldı. Bu yüzden ben onları attığımı artık kimseye göstermiyorum. Göstermeden atıyorum gibi bir şey. Mesela şu an örnek olarak verdim. Yani burada diyorsunuz ki e, bir şeylerin varlığı ya da yokluğu ya da benim ona karşı olan tavrımın bilinmesi de farklı yorumlanabiliyor. Yani sanki ben çok zenginmişim de bunları çöpe atıyormuşum gibi algılanması. İşte bunlardan dolayı onları saklamak isteyebilirsiniz. Mesela yeni aldığınız eşyaları göstermemek. Ya işte demek ki çok parası var ki bunu yapıyor demesinler, benden borç istemesinler. Ya bunun gibi düşünceleriniz de olabilir. Sanki böyle şeyler var. Bir de ufak ufak taşlar gördüm arkadaşlar ben. Yolunuza sanki böyle ufak ufak taş döşüyorlar. Ama farkındasınız. Kim yapıyor, niye yapıyor? Ya bunu anlamışsınız. Bu yüzden e, o taşları inanın hiç ayağınıza bir batmadan direkt üstünden atlayıp geçeceksiniz. Yani öyle söyleyeyim. Yani e, hedeflerinizle ilgili kimsenin önünüze koyduğu hiçbir engel umurunuzda olmayacak. Bunu net bir şekilde yaşayacaksınız.
Evet, birisi size blöf yapıyor ama bu blöfe hiç, yani ben senin blöf yaptığını anladım tadında bir karşılık veriyorsunuz. Yani şöyle yaparsan bunu kaybedersin. İyi, ne yapalım, kaybederiz. Ve blöf olduğunun ortaya çıkması diyeyim arkadaşlar. Çünkü gerçekten artık gözünüz açılmış bu arada. Gerçekten gözünüzün daha açık olduğu bir dönem. Yani o eski saflığım yok gitti dediğiniz. Ya eskiden saf olduğunuz anlamına gelmiyor ama bazı konularda evet daha safızdır ve gözümüz açılır. İşte bunu yaşıyorsunuz siz de. Tam olarak böyle bir şey. Bir de şunu gö- görüyorum. Tabağınızın genel enerjisinde böyle bir dağınıklık vardı. Dağınıklıkta esas dikkatimi çeken şey şu. Bu ara e, çevrenizde, sizin dışınızda sürekli olan biten bir haber akışı, akrabalarla ilgili bir mevzu olabilir, aile içerisinde bir, yani böyle bir kargaşamsı, karmaşık bir durumlar var sanki. E, bunların çokça bahsi geçebilir diyeceğim. Bundan dolayı böyle bir durum olabilir diyelim ve bugün de falınızı burada tamamlayalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın. Yeni fallarımızla tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.